Murat amca babama yaklaşmak için onu kullandığını biliyor mu?
Sanmıyorum. Bilmiyor. Çünkü öyle bir şey yok.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman niye yumrukların sıkılı? Yüzünde kağıt gibi olmuş. Otur istersen.
Gerek yok. Salim?
Salim.
Efendim Yasemin?
Ben geldim. Aşağıdayım.
Tamam. Çık yukarı, kimse yok burada. Burada konuşuruz.
Yo yo yo. Orada rahat edemeyiz şimdi. Sen gel bence buraya.
Tamam, geliyorum.
Evet. Sen şimdi benim Murat'la olan ilişkime devam edersem ona her şeyi anlatmakla tehdit ediyorsun. Doğru mu anladım?
Tam olarak tehdit sayılmaz. Sadece soruyorum yaptığını biliyor mu diye.
Baksana ne düşündüm. Bence git söyle. Her şey çıksın ortaya. Babamın kim olduğu, senin bu ilişkiyi bilip derine, hatta sevgili Yasemin teyzeciğine bile söylemediğin bütün kirli çamaşırlarımız dökülsün. Bana uyar.